Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erman Kırankaya. Bugün sizlerle birlikte hepimizin evde rahat bir şekilde yapabileceği kasap köfte yapıyoruz. Malzemelerimiz 1,5 kilo civarında kıymamız var. Kıymamızın 1 kilogramı dana rulo, dananın kaburganın kenarında olan etlerinden, yarım kilo ise kuzu etimiz var. 2 tane yumurtamız var, tuzumuz, beyaz ve normal karabiberimiz var. Çok az kimyon kullanacağız. Bir tane rendelenmiş soğanımız var ve bayatlamış bir adet ekmeğimiz var. Hep birlikte başlıyoruz. Evet, ilk önce kıymamızı koyuyoruz bu şekilde. 2 çay kaşığı civarında tuzumuzu atıyoruz üzerine. Daha sonra 2 çay kaşığı civarında karabiberimizi atıyoruz. Karabiber olarak sadece beyaz karabiber de kullanabilirsiniz. Daha güzel olur. Benim elimde beyaz ve normal karabiber karışım vardı. O yüzden onu kullandım. Bir çay kaşığına yakın çok az bir şey lezzet versin diye kimyon atıyorum. Üzerine 2 tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı kırma sebebim köftemizin daha güzel bağlanması ve birbirini tutması. Evet, şurada çok az bir şey kabuğum gitti. Evet, daha sonra rendelediğim bir adet soğanımı ilave ediyorum. Ve köftemizi güzel bir şekilde yoğuruyoruz efendim. Siz arzu ederseniz içine sarımsak, maydanoz ve farklı sebzeler kullanabilirsiniz. Ama ben size etin lezzetini veren kasap köfte tarifi yapıyoruz bugün. O yüzden sade bir şekilde ve lezzetli yumuşacık köftelerimiz olacak. Evet, bir tane bayatlamış ekmeğimizi suda ıslıyoruz. Isladıktan sonra suyunu güzelce sıkıyoruz ve köftemizin içine ilave ediyoruz. Ekmek bulamazsanız, bayatlamış ekmeğiniz yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz ama ekmek daha güzel lezzet verir ve köftemiz daha güzel pişecek. Şu an yeterli gelir diye düşünüyorum. Evet. Bu şekilde streçleyeceğiz ve 3-4 saat dinlenmeye alacağız. Eğer arzu ederseniz bir gün bekletebilirsiniz efendim. Evet, köftemizi streçimizin üzerine koyuyoruz. Şöyle güzelce biraz boşluk bırakarak bu şekilde streçliyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz efendim.
Efendim köftemiz 3 saat civarında oldu. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bakın iplik iplik oldu köftemiz. Bu hale gelmesi lazım. 3 saatte bakın bu hale geldi. Bir kat daha yoğuracağım. Daha sonra hep birlikte porsiyonlayacağız. Evet efendim, köftemiz hazır. Etimiz 1 kilogramdı. Şu an 1 kilo 700 gram köftemiz var. Bunlardan şimdi 40 veya 50'şer gramlık porsiyonlar haline getireceğiz. Şu şekilde alıyoruz gördüğünüz gibi. Efendim bu şekilde 40 gramlık köfteler halinde bu şekilde porsiyonlayacağız. İlk önce bu şekilde yuvarlak alıyoruz. Şöyle avucunuzun içini dolduracak kadar bu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Bir su yardımıyla az bir şey yanımıza su alabiliriz. Ellerinizi bu şekilde ıslayabilirsiniz su ile. İlk önce köftemizi yuvarlıyoruz. Bakın yuvarladıktan sonra köftemizi şu dört parmağımızın üzerine koyuyoruz. Diğer parmağımızı tam bu şekilde çapraz üzerine koyuyoruz. Bakın bu şekilde bastırıyorum. Bir nebze nakış gibi. Bakın üst tarafı nakış oldu. Bakın alt tarafı da tam tersi nakış oldu efendim, görüyorsunuz. Köftemiz bu şekilde daha güzel pişecek. Evet, köftelerimi elimi tekrar ıslıyorum. 40'ar gramlık ilk önce yuvarlıyoruz efendim gördüğünüz gibi. Bakın daha sonra yine elimi üstünden bu şekilde parmaklarımı bastırarak bu şekilde gördüğünüz gibi bakın efendim. Şurayı da açıyorum şöyle size göstereyim. Bu şekilde nakış yapıyoruz. Köftemiz yuvarlak kalırsa çok güzel pişmeyecektir ama bu şekilde daha güzel pişecektir. Efendim döküm bir tava kullanıyorum. Döküm tavada ızgara şeklinde yapacağız. İş yerimizde bizim meşe kömürümüz, mangalımız falan da var ama siz evlerde basit bir şekilde yapın diye ben de bugün döküm tavada yapacağım ızgara şeklinde. Şimdi döküm tavamızı açıyoruz ve sıcaklığına bakıyoruz. Şu an soğuk efendim. Döküm tavamızın çok iyi kızması lazım. Elimizi yaklaştıracağız. Elimiz yaklaştırdığımız zaman sıcaklık geliyorsa köftelerimizi atacağız. İlk önce bir kağıt havlu olabilir, bir bez olabilir. Sıvı yağla döküm tavamızın altını güzelce yağlıyoruz. Evet efendim, tavamız kızdı. Görüyorsunuz. Köftelerimizi atıyoruz.
Evet, müthiş bir şekilde köftelerimiz pişiyor şu an. Of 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 of. Görüyorsunuz efendim dumanları, cızırdamaları. Harika. Evet efendim, köftelerimizi şu an çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Of. Efendim ilk köftelerimiz oldu. Köftelerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın sulu bir şekilde. Çok sulu kıvamının kaybetmesini istemiyorum. İçine pul biber atmamamın sebebi de buydu. Şimdi içini kırdığımız zaman çok güzel bir şekilde pişmiş oldu köftelerimiz. Alıyoruz efendim. Efendim köftelerimiz olmak üzere. Yanına arzu ederseniz domates ve biber de ekleyebilirsiniz. Evet efendim, köftelerimiz hazır. Evet. Yumuşacık oldu. Pamuk gibi. Muhteşem bir lezzet var. Ben döküm tavada yaptım ızgara şeklinde. Eğer arzu ederseniz mangal kullanabilirseniz mangalda daha da lezzetli olur. Bakın. Bakınız efendim. Uf, pamuk gibi. İçi sulu. Suyunu kaybetmedi. Harika bir şekilde pişti. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Elimden geldiği kadarıyla pişirmeye ve anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve alttaki linkten abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.